Yeni sürgünlerin uçlarında şu anda hepsinde çotanaklar bile belli desem doğrudur. Yanan fındık şu gitmiş. Ya şu yeni sürgün.
Evet.
Yani yandıktan sonraki gelen sürgünler şunlar.
Evet, evet.
1, 2, şuna gelelim. 3, 4, şu var 16, 17, 22 tane var sadece şu özünde. Bu da yanandan sonra, don olayından sonra yeni üreyen fındıklar. Dolu izi.
Bunlar don izleri arkadaşlar bak. O geçen yıl yağan doludan dolayı oluşan durum.
Evet, dolu.
Diyordum ki arkadaşlar biz sade ürün vermekle kalmayalım. Bizi kontrol edin, bizi deneyin. Arif kardeşim konuşsun, ben konuşmuyorum. Evet Arif Bey, bu ocağı niye bu hale getirdin?
Evet. Attığımız organik gübreyi denemek için biz bu ocağa uygulama yapmadık. Aşağı yukarı 2 yıldan beri de yapmadık zaten. Yapılmadığı zaman durum vaziyet bundan ibaret. En son bir dolu fırtınası yemişti geçen sene. Geçen seneden beri bu şekilde duruyor. Hala hazırda kendine gelemedi. Gelecek gibi de değil.
Sen yalnız bunu komadan çıkar.
Yok, şey yaptım. 2 gün önce uygulamasını yaptım.
<laughs> Yaptın mı?
Yaptım. <laughs> Bu şimdi seneye kendisini toparlıyor.
Şimdi kenarda köşede bir ocak olsun bana ayırmış. Kendisine teşekkür ediyorum. Eğer Aysa Organik'i kullanmasaydık bu bahçe bu hale gelir miydi, gelmez miydi?
Bu şekildeydi. Yani hep komple hepsi böyleydi oldu.